Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle bir oyunu e, keşfettik ben, biz ablamla. Brookhaven oyunu oynayacağız.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. İki gündür video atamıyoruz.
Evet. Evet, çünkü köye gittik.
Köye gittik bayramda.
Ve babamın evine de gittik.
Evet. O yüzden video atamadık.
Evet.
Şimdi Ömer'in sevdiği bu oyunla oynayacağız. Çünkü her gün Grow a Garden oynayamayız.
Evet.
Ben oyunu çok sevdim. Ama her gün oyunu oynayamayız diye Ömer bu oyunu seçti.
Ama ben
Şimdi oynamaya başlıyoruz.
e, abla Grow a Garden'ın kaç?
Efendim. Ana ata binmişsin.
Evet. Aa, adam Lamborghini ile bizi geçti.
Geçer tabii.
Ben hemen arabayı şey yapayım.
Sen köyde ata bindin mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir kere binmiştim. Arabayı yok etsene lan. Neyse bak ben de direkt motoru. Yahu. Abla bir ona tıklar mısın?
Tıklıyorum. Bu ne?
Ha, çıkış çıkışa bas ona.
Ha, indim.
Çıktık. İn. Ama bundan sonra biz onu geçeceğiz. Dur. Araba seçebilir miyim ben?
Sen hayalindeki araba ne? Seç.
Benim hayalimdeki araba. Seçeyim.
Ne ya, markası yok mu?
Ee, şunu alayım.
Benim hayalimdeki araba.
Robux'luyum.
Benim hayalimdeki araba Range Rover.
Range Rover mu?
Evet.
Ben polis arabası alacağım. Polis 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 arabası.
Senin?
Benim? Benimki Bugatti.
Hangi marka? Hmm.
Ay abla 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 abla.
Arkadaşlar sizin hayalinizdeki araba ne? Yorumlara yazın bakalım.
Araba takla attı. Ben bu arabayı götürüyorum. Görüşürüz. Ve ben de bunu alacağım ya. Ben bir ilkler, ilklerden bir tane kaykay, e, kaykay diyorum. Scooter almak istiyorum.
Bu mu?
Evet. Eskiden scooter'ım vardı ama eskimişti. Eskiciye verdik.
Evet. Şimdi bu oyunda sadece bu şehri geziyor muyuz?
Aa abla.
Ben ev yapmak istiyorum.
Ben bir tane video izlemiştim. Lia Roblox.
Hı hı.
O Tom. Onun evi.
He.
Evet.
Biz ev yapabiliyor muyuz?
Ama evet.
E, yapalım işte.
Yapalım mı?
Evet.
Hadi bakalım yapalım.
Ev yapmak istiyorum.
Bakalım. Buraya. Evet.
Git diyor.
Git.
Bu ne?
Şimdi bak bu ev tabelası. Satılık ev tabelası.
Paramız var mı?
Bunu bir dur. Bunu ben bir almak istiyorum da. Abla yapma öyle. Peki bunu alalım o zaman.
Tamam. Ne yazıyor bakalım? Weekend.
Abla bas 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 bas.
on bire mi basayım?
Evet bas. Ve evlerimiz.
Ana.
Bence o siyah evi alalım.
Bu mu?
Evet. Hazır mısın? Evet seç. Ve evimiz hayırlı uğurlu olsun.
Bekle, evimiz yapılıyor.
Bu ne?
Ben nereden bileyim?
Bismillah.
Ödüm patladı.
Benim de. Bu ev ne oluyor?
Abla ben bu evi silmek istiyorum. Korku eviymiş la bu.
Hayır. Sen.
<laughs> Huzurlu bir ev istiyorum ben. Kalbim.
<laughs> Yanlışlıkla korkuyorum.
Kalbim çok hızlı atıyor şu an.
Ben bu evden çıkmak istiyorum hemen.
Ay. Hemen hemen dur.
Bu evden hmm, hiç eviniz olmayacak. Çık bu evden, kulaklarımı kapatacağım ben. Hayır, bu on dakikanın bitmesi lazım ve korku evinde on dakika.
Ay Roblox.
Ama bir anda ses gelirse ben çok korkuyorum.
Ay. Abla ben bu evi, evden... Aa, abla şey bitti.
Ne?
O evlerin yapılma sesiymiş.
Emin misin?
Ama bağırma sesiydi. Burada bir şey mi var ya? Abla biz bu oyunu, e, bu evi Robux'la almamıştık değil mi?
Hayır.
Evet. Abla. Ay ödüm patladı kalp.
Ben de çok korkuyorum şu an.
Az kala paça, paçadan sarı sular gidecekti.
<laughs> Dur bir. Heh. Ben bu eve beğenmedim.
Abla beğendin mi evi? Abla o evin galiba yapılış sesiydi. Abla evim, evimiz bir katlı.
Nasıl? Bir saniye bak.
Ben iki katlı istiyorum.
Ama sen bunu evi seçtin bir.
Ya çok siyah.
O ışıklar ne?
O ışıklar galiba burası parti evi. Bak o ışıklar lamba bir de.
Ay, çok korkuyorum. Biraz dolaşalım bu evde.
Abla garaj bile var, garaj bile var.
Burası garaj. Ha.
Kameralara bakalım mı?
Bakalım.
Bir şey olmamış.
Hayalet çıkmasın bir anda.
Bir şey olmamış. Bak evin ışıkları var. Ay.
<laughs>
<laughs> Paçadan inecekti ama. Neyse ben böyle sevdim ya.
Tamam. O zaman evimize eşya alabiliyor muyuz?
Evimize eşya zaten eşya var mı?
Ama ben evi düzenlemek istedim.
Abla dur.
Evet.
Ondan bir çık. Heh. Ay dakika da bitti. <coughs> Çok iyi çok iyi.
İçine bir girelim ya.
İşte ben birleştirebilir miyiz?
Tabii ki.
Birleştirmeyi. Aa abla nasıl koltuk?
Uzanalım.
Evet. Dur. Ah.
Oh be. Biraz dinleneyim. Çantam zaten çok ağır.
Paçadan aşağı.
Bir de korktum.
Ay çok korktum.
Çok korktuk.
Ay. Ay.
Biraz dinlenelim. Bir televizyon televizyon yok mu ya? Bir televizyon açalım.
Ama abla televizyon odası burada.
Gidelim bir televizyon izleyelim ya.
Gördün mü? Hadi. Oo.
Televizyon.
Aa abla bilgisayarımız da varmış.
Sen bilgisayarın üstüne bastın.
Bilgisayarımıza bir şey olmamış.
Evet.
Ben burada da video çekerim.
Ben şimdi burada sana bir mesaj atıyorum. Sevgili Ömer. Ben burada iyiyim. Sadece eve girerken biraz korktum. Garip garip sesler geliyor bu evden. Ne yapacağımı bilemiyorum. Lütfen yanıma gelebilir misin? Sevgiler, ablam.
Hemen dur. Ben de bu mesajı yazacağım.
Tamam, sen şimdi cevap ver.
Ben zaten çok korktum. Odur geliyorum. Çok korktum odur geliyorum ya. Korkudan öldüm.
Hadi çıkıyoruz.
Kalbim öyle. Aa abla plaketimiz var.
Aa, inşallah gerçekte olur.
Bir milyon plaket.
Hadi çık buradan şimdi.
Abla bu plaket ne?
Ben, evin mutfağı yok mu bu evin mutfağı?
Var.
Nerede?
Var. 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 Bak mutfak burası.
Şimdi nerede? Ha, şimdi sana bir yemek yapayım da gör.
Mutfak burası nasıl?
Kardeşim gelecek, ona güzel yemekler yapmam gerekiyor.
Hadi bakayım ya.
En sevdiği yemeği yapmam gerekiyor ona.
Tavuk pilav mı?
Tavuk pilav yapmam gerekiyor.
Oo.
Aa, pilavım kalmamış.
Gidip pilav alalım.
Ben hemen gidip bir pilav...
Market de var abi aynı.
Nasıl çıkacağım buradan?
Ya. <laughs> Abla bak bir şeyden çıkmak istediğinde zıplama tuşuna bas.
Tamam.
Bak zıplama tuşuna bas.
Şimdi gidelim marketten bir pilav alalım. Tavuk almamız lazım.
Tavuk pilav.
Tavuk.
Tavuk.
Tavuk almamız lazım.
Tavukları pişirmişim.
Mişim. Dur telif yemeyelim.
Acıyı da çalışıyorum.
<laughs> Telif yemeyelim. Ses.
Bu ne? Burası neresi?
Koş koş, çabuk almam lazım.
Zıpla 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 zıpla.
Tavuk almaya geldim. Pilav almaya geldim ben. Market var mı?
Burası ne? Brookhaven karakolu bu değil mi?
Çok tehlikeli. Çık buradan, çık çık. Okulmuş okul.
Okul?
Ha.
Anaokuluna araba sokmuşlar abla.
Hayır, ana sınıf falan değil. Anaokulu var ama baba okulu niye yok? <laughs>
<laughs> Burası ne? Aa abla. Pastane.
Kardeşime güzel bir pasta almam gerekecek.
Hemen buradan basalım. Alalım. Ne geliyor acaba?
Aa, cupcake.
Cupcake, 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 cupcake.
Cupcake aldık. Cupcake. Şimdi markete gönder bizi.
Bu ne?
Kuaför.
Kahve.
Evet. Hairs ve nails diyor. Yani saç ve tırnak.
Burası ne ya?
Apartman.
Aa abla marketi buldum.
Tamam, gir. Kapısı orada.
Evet ben bu işte çalışmak istiyorum.
Pilav, pilav, pilav. Tavuk, tavuk, tavuk. Pilav.
Aa cips var ama Doritos istemiyoruz biz. Tavuk pilav, tavuk pilav.
Kasap, kasap. Kasapta tavuk olur.
Ama pilav arıyoruz biz abla. Pirinçler nerede ya?
Pirinçler nerede?
Abla burada bir tek her şey var ama bir tek bir pirinçi düşünmemişler. Neyse bizde bir şey. Pizza alalım, pizza.
Tamam, pizza alalım. Çünkü kardeşim pizza da sever.
Pizzayı da aldık. Abla şunun dilimine bak.
Al bakalım nasıl alınıyor.
Of.
Yedin. <laughs> Ama ben bir şeyi önce sen sana veririm, sonra kendim yerim.
Oo.
Çünkü ablalık böyle bir şey.
Evet. Abla muz, muz sevmem ben genellikle ama ama yarısını yiyorum ama yarısını da yerim ya.
Seversin. Ya ağrısını. Artık önce atletini.
Aa, abla etleri buldum, etleri buldum.
E ben sabahtan sonra oraya gidiyorum.
Kasap mı burası? Ne ara kasabı bulduk abla?
Boş ver, çıkalım buradan.
Kasabın üstüne çık. Çıkmak mı istiyorsun?
Evet.
Abla ben bu... E, ben karakola şikayet edeceğim burayı.
Evime gitmek istiyorum.
Bir tek pirinçi düşünmemişler.
Eve gitmek istiyorum.
Eve.
Şimdi kardeşim gelse ben evde olmazsam ne olur?
Evime gidelim.
Evime.
Oha. Ama her şeyde Robux'lu olmaz.
Kardeş ben evime. Hadi başka. Aa, biri bana silah sıkıyor.
Aa abla silah. Silah almış adam. Dur. Çantalara gir. Ben şu...
Hayır, o beni niye öldürüyor ya?
Ben onu öldüreceğim.
İstemiyorum ben kavga etmek. Zıplayarak geliyor bir de. Her oyunda biri bizi kovalamak zorunda mı ya?
Abla çekil. Çekil abla çekil. Sen ölmek mi istiyorsun? Ay adam. Abla bizim canımız gitmiyor ki.
Ama niye?
Adamın da canı gitmiyor. Gel lan. Aa.
Kayboldu. <gasps> Geliyor. Geliyor.
Lan çetelerine gel lan. Gel.
İyi ki kardeşime mesaj atmışım gel diye.
Gel. Gel. Gel gel. Ben çantadan bir yeni silah alayım. Abla çantamızda e, kelepçe keskin nişancı. Al şunu. Ben adamı öldürüyorum şimdi. Keskin nişancım nasıl? Abla ben bunu oyunu yasaklamadan önce telefonda oynuyordum. Oğlum kardeş. Sen hiç burada birisi gördün mü? Eye kaslı.
Görmedim. Benim kaslarım sadece şişme, hiçbir işe yaramıyorum.
Zargana gel buraya.
Ama çok kötü bir şey. Ömer, yabancı insanlara sıkma, bize sıkana sık.
Oo bize sıkanı buldum. Gel sen. Gel P U B G Mobile mi oynuyoruz? Roblox mu oynuyoruz? Belli değil ha.
Ben evime gitmek istiyorum.
Bizim ev üstte değil. Bir evimize gidelim.
Korunaklı bir araba.
Abla ya.
Ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Olsun ya.
Uf ama güzel sıkıyoruz ya. Heh aldık mı? Ben hemen götüreyim seni. Tavuk. Tavukları yiyeceğiz şimdi tavukları.
Nereden gelmiştik biz? E, kuaförün yanından geçmiştik.
Abla dur ya. Biliyorum ben zaten. Hiç kafana takma. Üstteydi değil mi?
Hani biliyordun?
Karşımızda ha.
Hani biliyordun?
Aa pardon. Çok pardon. Çok pardon.
<laughs> Evime gitmek istiyorum.
Ee, <laughs> abla dur. Ay. Nereden gideceğiz ki? Abla biz sabah olsun bir yatalım, sabah olsun.
Ay ben evime gitmek.
Sonra piknik yapalım, ne dersin?
Tamam ama beni evime götür.
O bize karışan adama
Durma durma, trafiği kapatma.
trafiği kapatacağım. <gasps> Oh tavukları. Her zaman bir şarkı söylemeyeceğim. Değil mi?
Ben evime gitmek istiyorum.
Ya abla tamam. Ha gördük evimizi.
Ne?
Orayı gördün mü?
Ay evet evet. Götür beni oraya. Ya niye yanlış yola gitti?
Abla çünkü bir tek burada e, çıkış vardı.
Hayır. Niye yan gidiyorsun?
<laughs> Çok pardon. Bak ondan sonrası ya.
Geliyorum. Keşke e, uçak bizi götürseydi evimize. Değil mi?
Sen evimizden başka her yere gittin.
Evet. Ay.
Ben korkunç yollara girdim.
Abla. Şu kafayı takması sıkarım silah. <laughs>
Dön buradan dön.
E abla gene aynı yoldan dönüyoruz.
Kayboldu.
Abla ben bu arabayı sevmedim.
Kayboldu.
Abla hiçbir şey yok. Hemen böyle. Çete arabası kuruyor.
Burada oyun, oyunun içinde oyun yok mu?
Oyunun içinde oyun. Bu Roblox. Moni'nin arabasını buldum. Moni'nin oynadığı arabası. Oo, bu ne la? E bunu süremiyoruz.
Sen hiçbir arabayı süremiyorsun. Çekil.
Bunu sür bakayım, sürebiliyor musun?
Çekil.
Abla ilk önce çıkman lazım. Şuna girsene. Heh. Sen girmeyi biliyor musun? He, yanlış koltuğa binmişiz. Aa. Ben, ben bu, e, bu keskin nişancıdan çıkabilir miyim? Evet çık. Bu arabadan da çık. Yanlış koltuğa girmişiz.
Çekil. Çekil, ben evime gitmeye gidiyorum.
Aa, evimiz orada mı?
Kes. Her zaman beni yanlış yollara sürükledin.
Abla ev kontrolleri.
Benim ehliyetim var. Benim ehliyetim var.
<laughs>
Hmm. Bas gaza. Bas gaza.
Korna çaldı.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Hemen şarkı. Aa, şarkı iç.
Ya ben söylüyorum zaten müziği burada.
Şarkı.
Arabamı durdurdun ya. Bas gaza. Bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Abla bak tatile gidelim mi yarın?
Gidelim.
Yarın Brookhaven'da.
Kim tutar seni, bas gaza.
Tamam. İnşallah abla bizi doğru.
Gel.
Abla sokaktan çıkıyorsun, ne yapıyorsun?
Hadi uçur beni.
Az kala sokaktan çıkacaktın.
Oy ben nereye gittim nereye?
Aa abla hatırladın mı?
Hadi uçur beni.
Biz giderken bu evi hatırladın mı? Aa, evimiz burası mı?
Hayır.
<laughs> Abla emniyeti var mı senin?
Ehliyetim var. Sadece şu an, sadece şu an hmm, Town Hall.
Doğru var. Yok.
Dur dur dur. Geri gitmem gerek.
Abla konfor, evet.
Geri.
Konfor diyorum. Konfor yerine konfor.
Geri geri. Geri. Geri.
Abla bize buldurtuyorsun şu an. Bak plakamız bile orada yazıyor arkada. Ay kaybolduk.
<laughs> Burası hastane.
Arkadaşlar bize destek yapın lütfen. Abla evimiz hariç her yeri gezdik.
Evet evet evet. Evet yaklaştık hissediyorum.
Aa evet. Ama daha çok uzaklaşmış. Bize sıkan adam o muydu? Ben ona hemen bir kurşunu sıkarım.
Markette biz buraya geldik. Değil mi? O zaman buraya geri gitmemiz lazım.
Evet.
Tamam sen yaparsın. Abla arkada arabaya çarpıyorsun ha.
Bak markete bak. Here neyiz? Ee, pasta aldık buradan.
Bir tane e, şey.
O zaman
Şurası mı?
evet evet öyle.
T okey.
Yes yes yes.
Yes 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 yes. Buldum ve bular bulmaz yatmak istiyorsun. Ben yatak odasında. Abla her yere çarparak gittim. Bravo. <laughs>
Ehliyetim var.
Evet gerçek hayatta var ama. <laughs> Buldun mu? Ha? Bak benim bulduğum aynı tarafa. Aferin sana.
Evime gitmezsem ölerim.
Abla abla iki yüz yetmiş beş Robux harcayacaktık sen diyor. <gasps> Neyse ver, ver, ver. Abla sen ne yaptın? Bana
Evimize gidince videoyu bitireceğiz.
niyeymiş o? Tatile gitmem lazım öyle.
<coughs> Ya bir dahaki videoda.
Bir dahaki videoda.
Evet.
Tamam. Ben bunu seçerim.
Evimizi bul. Şuna bakar mısın bir saniye?
Ne oldu abla? Abla sıfırlayıp evimize gidebiliriz. He o evimizin. Sıfırlayıp evimize gider mi? Abla abla. Ver, ben bir bakabilir miyim? Şuradan arabamızın rengini değiştir.
Mavi yapalım.
Mavi.
Gece mavi.
Yok abla olmuyor.
Ya dur. Dur. Nasıl olmuyor ya?
Heh mavi.
Okey.
Evet.
Bin araba.
Ay, bu arada arabamızın rengi. Sıfırlayalım diyorum. Çünkü araba şey bozuk. Ee, şey ya. Abla. Ev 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 ev. Kameralara bak. Git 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 git. Heh.
Ay çok şükür arkadaşlar.
Ya Rabbime şükür. Ben sıfırlamam lazım acil. Çünkü çalışmıyor artık. Heh sıfırladım. Tamam doğduk mu? Ne oluyor ya? Heh. Abla. <laughs> Ablam.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Ay.
Ne oldu?
Abla. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. <laughs> Önümüze gidiyoruz.
<clears throat> Kim o kadar? Hı, gitti.
Ay git. Öldürürüm yoksa seni. Heh. Hadi hadi hadi. Gidemiyoruz abla.
Tamam. O zaman bir dahaki videoda geldik.
Videomuzun sonuna geldik ve <coughs> abone, like, yorum.
Bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.
Evet.
Bay baylar.